Eti Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün on sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihli ve beş sekiz beş dokuz beş sayılı izniyle gerçekleşen Eti Ulusal Kampanyası'nın üçüncü dönem çekilişine hoş geldiniz. Birazdan asil ve yedek talihlilerimizi belirleyeceğiz. Kampanya süresince promosyonlu et ürünlerinden satın alıp ürün ambalajı içerisindeki şifreyi, ad, soyad, adres, telefon bilgileriyle birlikte w w w nokta etimutlukutu nokta com internet sitesindeki veya Eti Mutlu Kutu mobil uygulamasındaki katılım alanına girenler kampanyaya katılım sağladılar. Kampanyamızın çekilişine toplam katılım sayısı üç milyon elli iki bin beş yüz yirmi üç olarak gerçekleşmiştir. Çekiliş listesi noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından da kayıt altına alınmıştır ve değiştirilmesi mümkün değildir. Birazdan boş kürelerimiz noter ve Milli Piyango İdaresi yetkilimiz tarafından kontrol edilecek ve toplam katılım sayısının rakam hanelerini oluşturacak kürelere birler basamağından yüz binler basamağına kadar, sıfırdan dokuza kadar onar adet, milyonlar basamağına sıfırdan üçe kadar olmak üzere dört adet numaralı toplar yerleştirilecektir. Şimdi küreleri kontrol etmek ve topları yerleştirmek üzere noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimizi buraya davet ediyorum. Beyoğlu otuz dokuzuncu Noterliği Katibesi Sayın Asiye Bilsel, hoş geldiniz. Ve Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü Aksaray Şubesi Yetkilisi Bengüsü Yurtalan, sizler de hoş geldiniz.
Kontrole birler basamağındaki boş küreden başlıyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz. Sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
Sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Onlar basamağındaki boş küreyle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz. Sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Yüzler basamağındaki boş küreyle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz. Sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Binler basamağındaki boş küreyle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz. Sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
On binler basamağındaki boş küreyle devam ediyoruz. Boş olduğunu gösteriyoruz. Sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Yüz binler basamağındaki boş küreyle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz. Sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Son olarak milyonlar hanesindeki boş küremizi kontrol ediyoruz. Sıfırdan üçe kadar dört adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç.
Kampanyanın çekilişi kapsamında bir kişi yeni Mini Cooper, üç kapı Favorite iki bin yirmi dört model otomobil, altı kişi iki yüz elli bin T L değerinde param kart, hediye kart ikramiyesi kazanacaktır. Öncelikle asil talihlilerimizi ve akabinde yedek talihlilerimizi belirleyeceğiz. Asil talihlilerimiz ikramiyesini almazsa süresi sonunda hak yedek talihlilerimize geçecektir. Eğer çekilen numara toplam katılım sayımızdan büyük ise çekiliş tekrar edilecektir. Ayrıca bir kişi birden fazla ikramiye kazanamaz kuralı gereği mükerrer kazanan olması durumunda ilk hakkı saklı tutulacak ve ikincisi için çekiliş tekrar edilecektir. Şimdi çekilişi gerçekleştirmek üzere hosteslerimizi buraya davet ediyorum.
Kampanyamızın ilk ikramiyesi olan yeni Mini Cooper üç kapı Favorite iki bin yirmi dört model otomobil ikramiyemizin asil talihlisiyle çekilişe başlamak üzere. Lütfen sağ ellerimizi kaldıralım. Karıştırmaya başlayalım. Çekelim.
Sekiz yüz yirmi yedi bin yüz yetmiş beş, sekiz yüz yirmi yedi bin yüz yetmiş beş.
Murat Demir Ağrı'dan otomobil ikramiyemizin asil talihlisi oluyor. Murat Bey'i tebrik ediyoruz. Çekilişe altı adet iki yüz elli bin Türk Lirası değerinde Param Hediye Kart ikramiyemizin asil talihleriyle devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
Bir milyon iki yüz seksen beş bin yüz doksan üç, bir milyon iki yüz seksen beş bin yüz doksan üç.
Didem Ergör İzmir'den Param Kart ikramiyemizin birinci asil talihlisi. Didem Hanım'ı da tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
İki milyon yüz on sekiz bin dört yüz altmış yedi, iki milyon yüz on sekiz bin dört yüz altmış yedi.
Mesut Haznevi Batman'dan ikinci asil talihlimiz oldu. Mesut Bey'i de tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
İki milyon dokuz yüz yetmiş altı bin üç yüz yirmi, iki milyon dokuz yüz yetmiş altı bin üç yüz yirmi.
Mustafa Baltacıoğlu Konya'dan üçüncü asil talihlimiz oldu. Mustafa Bey'i de tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. üç milyon yedi yüz altmış dört bin dokuz yüz on dokuz.
Dokuz.
Ee, toplam katılım sayımız olan üç milyon elli iki bin beş yüz yirmi üçten büyük olduğu için çekilişi tekrar ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
Bir milyon iki yüz yetmiş üç bin sekiz yüz elli dört, bir milyon iki yüz yetmiş üç bin sekiz yüz elli dört.
Mehmet Mustafa Partçı Antalya'dan dördüncü asil talihlimiz oldu. Tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
Bir milyon yedi yüz yirmi bin üç yüz kırk, bir milyon yedi yüz yirmi bin üç yüz kırk.
Oğuz Yılmaz Ankara'dan beşinci Param Hediye Kart asil talihlimiz. Oğuz Bey'i de tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım.
Çekelim. üç milyon yedi yüz yirmi bir bin yetmiş dokuz toplam katılım sayımız olan üç milyon elli iki bin beş yüz yirmi üçten büyük olduğu için çekilişi tekrar ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
bir milyon sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz yirmi altı. bir milyon sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz yirmi altı.
Fatma Arslan Kayseri'den Param Kart ikramiyemizin altıncı ve son asil talihlisi oldu. Şimdi yeni Mini Cooper üç kapı Favorite iki bin yirmi dört model otomobil ikramiyemizin yedek talihlisiyle çekilişe devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
bir milyon beş yüz on sekiz bin yüz altmış dört. bir milyon beş yüz on sekiz bin yüz altmış dört.
Gizem Şen Kırklareli'den otomobil ikramiyemizin yedek talihlisi oldu. Çekilişimize altı adet Param Kart ikramiyemizin yedek talihlileriyle devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
üç milyon yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş yedi. üç milyon yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş yedi.
Dilara Akdoğan Giresun'dan birinci yedek talihlimiz oldu Param Hediye Kart ikramiyemizde. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
altı yüz kırk bir bin beş yüz elli. altı yüz kırk bir bin beş yüz elli.
Ebru Ayla Özaslan İstanbul'dan ikinci yedek talihlimiz oldu Param Hediye Kart ikramiyemiz için. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. üç milyon dört yüz elli altı bin kırk üç toplam katılım sayımız olan üç milyon elli iki bin beş yüz yirmi üçten büyük olduğu için tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
yedi yüz altı bin üç yüz seksen sekiz. yedi yüz altı bin üç yüz seksen sekiz.
Fatma Aydın Bursa'dan üçüncü yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. üç milyon dokuz yüz altmış dört bin elli dört toplam katılım sayımız olan üç milyon elli iki bin beş yüz yirmi üçten büyük olduğu için tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım.
Çekelim.
yüz on üç bin on üç, yüz on üç bin sıfır on üç.
Meryem Meygil Diyarbakır'dan dördüncü yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
bir milyon sekiz yüz seksen bin dört yüz on iki, bir milyon sekiz yüz seksen bin dört yüz on iki.
Levent Sayan İstanbul'dan beşinci yedek talihlimiz oldu. Param hediye kart ikramiyemizde. Şimdi son yedek talihlimizle çekilişe devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. üç milyon yedi yüz yirmi altı bin kırk sekiz toplam katılım sayımız olan üç milyon elli iki bin beş yüz yirmi üçten büyük olduğu için çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
iki milyon dört yüz yirmi yedi bin üç yüz beş, iki milyon dört yüz yirmi yedi bin üç yüz beş.
İbrahim Rıfat Durak Ankara'dan Param Kart ikramiyemizin altıncı ve kampanyamızın son yedek talihlisi oldu. Atabiliriz topları. Teşekkürler.
Çekiliş sonuçları on dört sıfır dört iki bin yirmi beş tarihli Takvim Gazetesi'nde ve Eti Mutlu Kutu uygulamasında yayınlanacaktır. Kazanan talihlilerimize hayırlı olmasını diliyoruz.